Yarışmamızda bu soruyu doğru bilmeniz halinde seçtiğiniz şık hangi renkte parlayacaktır? A. Mavi, B. Yeşil, C. Sarı.
Doğru bildik soruları ama yine de ben Tufan Hoca ile bir tanışmak babında gidelim jokerimizi kullanalım diyorum.
Tamam. Hocam, size döndük.
Evet.
Tanışınız, buyurunuz.
Hocam merhabalar, nasılsınız?
Burak merhaba. Ya Burak, bu senin soyadın biraz kısmet kapatan bir soyad.
<laughs>
Evli misin, bekar mısın diye sormadık ama.
Evet, soralım. Eskiden çok esprisi yapılıyordu çocukken, ilkokuldayken. Bekarım. O şekilde espri yapılması herhalde büyüdükçe kaçıyor sanırım.
Ya büyüdükçe espriden çıkıyor bu. Ya Burak nasıl olsa evli deyip bir kenara koyarlar seni.
Aynen.
Gözünü açık, gözünü açık tut yani. Tamam mı?
Tamamdır, aklımda, not aldım.
A şıkkını eliyorum senin için.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkürler hocam. Yeşil mi sarı mı?
Yeşil diyelim ve yeşili onaylıyorum.
Yeşil. Bakalım.